Şimdi kaynayan suyun içine bolca tuz atıyoruz. Makarna haşlarken tuzun biraz suya oranla fazla olması gerekiyor. Ee, normalde bir tencere yemeğe bu kadar fazla tuz atılmayabilir ama tuzlu suyun içinde haşladığın zaman makarna zaten bütün lezzetini çekiyor. Şimdi ayrı bir tavanın içinde bir sos kaynatıp tuz içine ilave etmeyeceğiz. Burada sadece peynirin tuzundan yararlanacağız. O yüzden makarnanızın lezzetli pişmesi için tuzlu suda pişmesi, pişmesi şart. Şimdi makarnaları içine attım. Şöyle biraz karıştıracağım. Hangi cins makarna kullanırsanız kullanın. Şöyle biraz karıştırıyoruz ki birbirine yapışmasın. Daha sonra hiç karıştırmaya, suya yağ damlatmaya çıktıktan sonra yapılan en büyük hatalardan biridir. Sudan geçirmeye gerek yok. Ee, bu sadece yapışmasını engellemek için değil, aslında makarnanın bütün vitamini, minerali, değerleri, lezzeti, tadı da o suyla beraber gider. Yapılmaması gereken en önemli şey bu aslında makarna haşlarken. Ben özellikle bu tarz midye kabuğu, deniz kabuğu şeklinde makarna seçtim. Çünkü birazdan hazırlayacağımız sos böyle aralara girsin istiyorum. Dilediğiniz makarnayla da yapabilirsiniz. Yeterince karıştı. Şöyle kaşığı kenara alıyorum. Orada kaynamaya devam etsin. Çok haşlamayacağız. Yani çok hamur haline gelmemesi de çok önemli makarna hazırlarken. Şimdi bir diş sarımsak kullanıyorum. Kuru domates, limonun kabuğu, hepsini tıpkı salata sosu yaparken nasıl ben hep burada bir harç hazırladım ve salatayı içine dahil ederim. Burada da makarnayı bu sosun içine dahil edeceğiz. Limonun kabuğunu rendeliyorum. Beyazını getirmemeye dikkat edelim. Ve kabuğunu kullanacağınız limonu mutlaka önce sirkeli suyla ve fırçayla güzelce ovalayın. Üzerindeki o koruyucu madde kalkmış olsun. Limonun sadece kabuğunu kullanıyoruz. Bir büyük diş sarımsak kullanacağım. Bir tutam, bir bölü dört demet aslında maydanoz. İnce ince kıyıyorum.
Maydanozu da içine ilave ettim. Kuru domates kullanacağım. Kuru domatesleri çok sertse biraz sıcak suyun içinde bekletebilirsiniz. Bunlar zeytinyağının içinde satılan kuru domatesler. Ee, ya da kendiniz de kurutmuş olabilirsiniz fırında yazın ve zeytinyağında saklıyor olabilirsiniz. Bazen çok sert olabiliyor dediğim gibi. O zaman mutlaka sıcak suda biraz bekleterek yumuşatmak gerekiyor. Şu şöyle zeytinyağlı su, suyunu da sosunu da içine atalım. Ve domatesi de ince ince doğruyorum. Maydanoz yerine taze kekik de kullanabilirsiniz. Ben bugün bunun yanına eşlik edecek olan et yemeğinde bol kekik kullandığım için makarnayı maydanozlu yapmaya karar verdim. Şimdi bir parça İzmir tulum olabilir, ezine peyniri olabilir, sert, karakterli ya da yağlı ve lezzetli bir peynir kullanmanız şart. Peyniri rendeliyorum. Rendenin iri tarafıyla. Şimdi zeytinyağı ekliyorum ve bolca karabiber çekeceğim. Biraz daha zeytinyağı alır. Sosumuz hazır. Birazdan bir iki dakikası daha var. Makarnalardan alıp hazırladığım sosun üzerine dökerek karıştıracağım ve servis edeceğim.
Hemen sosla buluşturduğumuz için zaten yapışmayacaktır. E, pişerken de baştaki karıştırma işleminden dolayı zaten hiç yapışmadı gördüğünüz gibi. E, sıcak sıcakken bu sosla buluşturuyorum. İyice karıştıracağız. O peynir eriyecek, sarımsağın, domatesin bütün lezzeti makarnaya karışacak. Şu anki kokuyu almanızı çok isterdim. Alabilmek için mutlaka bu tarifi siz de evinizde uygulamalısınız. Gerçekten çok seveceğinize emin olduğum tariflerden biri yine. Hemen servis tabağına alıyorum.